Merhabalar Baba Torik izleyicileri. La Liga'da 11 Aralık günü 19. hafta mücadelesinde Celta Vigo Valencia'yı ağırlayacak evinde. Celta Vigo iç sahanın dirençli ekibi gibi, yani alt sıralardalar ama iç sahalarda çok fazla puan kaybetmediler. 5 beraberlikleri var. İçeriden beraberlik çıkartmayı bilen bir takım gibi Celta Vigo. Aslında biraz da hani o üst, yani 9 maç oynanıyor sonuçta ilk yarıda takımlar arasında ve şu ana kadar baktığımız zaman o maçlarda da çok güçlü takımlarla oynamadılar içeride. Bunun da tabii bir etkisi var. Valencia'ya baktığımızda ise son dönemde bir çıkış, yani Levante'yi yendiler. Atletico Madrid'e karşı çok iyi oynadılar. 1-0 geriye düşmelerine rağmen hani çok geç de yediler golü ama karşında vermeyi başardılar ve ikinci yarıda da sadece onların elinde olan bir maç izledik aslında. O yüzden onların bu çıkışı yapması, artık Avrupa yarışından iyice kopuyorlardı çünkü ve orayı hedefleyen bir takım. Bence Celta Vigo deplasmanında da galibiyet için çıkartacak onları sahaya ve bunu yapacak güçleri bence rahatlıkla var. Ben bu nedenle bu maça maç sonu 2 diyorum ama yine de Celta Vigo'nun içerideki performansını göz önüne alarak hani belki de bir sistem konuda beraberlikle bu maçta denenebilir. Çünkü Celta Vigo içeride fazla beraberlik alan bir takım.